Merhaba arkadaşlar, ben Kadir.
<laughs> Ben de Furkan.
Arkadaşlar bugün neredeyiz Furkan?
Antares Alışveriş Merkezi'nin otoparkındayız kardeşim.
Evet, bugün kanalımızın miladı diyebilir miyiz?
Evet, neden demeliyiz?
<laughs> Neden miladı?
Onu açıkla istersen.
Çünkü <laughs> Furkan artık eliyle şey tutmuyor.
Evet.
Nedir onlar? Telefonu tutmuyor.
Ellerimi şöyle göstereyim, serbest.
Evet. Bir tane alet aldık arkadaşlar.
Evet.
Antares'ten, MediaMarkt'tan. Şöyle bakalım, dikkatlice çıkalım.
Bir stop etsen de güzel.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar teknolojiyi takip etmek lazımmış.
Allah Allah. Evet, teknoloji.
Yani böyle tek elle biraz hamallık yapmışız.
Aynen, zaten 2 video, hatta 3 video çektik. Birini atmadık arkadaşlar.
Zaten epeydir de atmıyoruz video herhalde. En son ne zaman attık?
Sanırım bir 45 gün falan oldu.
Evet ama güzel geri dönüşler aldık. Özellikle ilk videona, değil mi?
Evet.
Şimdi güvenlikçi abi bize bakacak.
Daha iyi oldu.
Ne yapıyor bunlar diye.
Evet, şu an bizde bir utangaçlık var.
Bayağı oldu şu an. Allah'tan akşam ve camlar kapalı.
Evet evet. Evet evet. Furkan'ın mesela kanalı vardı. Furkan direkt GoPro tarzında, GoPro muadili
Evet. Bayağı muadil ama arkadaşlar.
<laughs> bir kamerayla çekiyordu.
<laughs> Öyle böyle değil.
Onu da direkt kafasına asıyordu yani.
Evet evet.
Nereden gidelim? Sağ sol?
Soldan gidelim istiyorsan.
Soldan gidelim peki. Şu arabaya çarpalım, öyle gidelim.
<laughs>
Tamam, bu zaten şeye dönüyormuş.
Biliyorsun bizim videolarımızdan sonra trafik kazalarında büyük oranda bir azalma söz konusu oldu.
Evet.
Herkes ihbar ettiği için.
Neden bu araba <laughs> öyle çalışıyor?
Acemilik diyelim. <laughs>
Acemilik demeyelim de. Evet arkadaşlar.
Düşmana güven, dosta korku.
Bayağıdır video çekemiyoruz. Şu an Ankara'dayız. Antares AVM'den çıktık.
Evet.
Sağa dönüyorum Furkan.
Nereye istiyorsan oraya dönebilirsin.
Düz gidiyorum, düz.
Düz de gidebilirsin kardeşim.
Sol tarafımız arkadaşlar.
Siyasette orta yolu bulalım.
Yani <laughs> sol tarafımız Etlik Şehir Hastanesi. Valla güzel dönüşler aldım bayağı bir. Yani bizim için.
Nasıl dönüşler aldın?
Ya <laughs> kardeşim, kaç abonemiz vardı bizim? 6 abonemiz vardı diye düşünüyorum.
Evet.
9 abone oldu.
Oo.
Ama bak, bu bazı insanlar için şey olabilir, çok düşük rakamlar olabilir ama biz bunu kutladık.
Biz bunu kutladık. <laughs> Evet.
Nasıl kutladık? Kahve içmeye geldik.
Kahve içmeye geldik.
<laughs>
<laughs> Buluşma yaptık hatta da kimse gelmedi. <laughs>
Evet, hayran buluşması yaptık.
Kimsenin haberi yok ama sadece bizim haberimiz var.
Milyon olur muyuz sence?
Ya neden olmayalım?
Şey var ya, neydi, bir tane kanal vardı Amerika'da. Bir tane adam vardı. Mr. Beast.
Aa evet evet hatırladım.
O şey yapmış, lise zamanlarında bir video çekmiş böyle.
Gerçekten mi? Ben bilmiyorum.
Evet, lise zamanlarında video çekmiş.
Ne diyor?
Şu an diyor sanırım 30 bin abonem falan var diyor. İnşallah diyor, inşallah diyor bir de Allah'ın izniyle.
Lise zamanında bayağı.
<laughs> 1 milyon abonem olur diyor.
Ya işte inşallah derse Allah yapar abi.
Adamın şimdi bayağı bir abonesi var yani. Sanırım 2 yıl önce yayınlamış o videoyu.
Herhalde
Ben de Instagram'da falan görüyordum ama yeni denk geldim. İzleme şansım yeni oldu.
YouTube'da yani uluslararası anlamda ondan daha iyisi var mı şu an acaba?
Sanırım en çok aboneye sahip kişi olabilir.
Ben çünkü en çok onun adını duydum uluslararası olarak.
PewDiePie'di sanırım.
Aa evet, bir de o vardı. Ama o çok eskidendi sanki ya. Biz lise zamanımızda çok duyuyorduk.
Evet, onu geçti diye biliyorum. PewDiePie'yi şey de geçti diye biliyorum. Yarış yapıyorlardı hatta. Hint kanalı vardı bir tane, hatırlıyor musun?
Yok, onu bilmem.
T-Series diye.
Bilmem ya. Ben o kadar... Ben daha çok ulusal takılıyordum YouTube'da. Onlara çok hakim değildim.
Yani
Biz Enes Batur, Orkun Işıtmak.
evet.
<laughs> Biz bir aileyiz.
<laughs> Neyse şimdi <laughs> millete şey yapmayalım da.
Yok, saygı duyuyorum canım. Milyonlarca aboneleri var.
Tabii canım.
Yani dışarıdan konuşmak kolay.
Evet, bugün inşallah ses düzgün alıyordur.
İnşallah.
Bugün arkadaşlar <laughs> ufak çaplı bir kaza geçirdik.
O çok ufak çaplı ama.
<laughs> Çok çok ufak çaplı. Ama yani ilk defa oldu maşallah deyin siz de.
Anlat Kadir hemen tecrübelerini.
<laughs> Hemen tecrübelerimi anlatıyorum.
Anlat kardeşim.
Şeye gitmiştik ya, bir oturmaya gitmiştik.
Neye? Evet.
Kaldırım vardı. Yavaş yavaş yaklaşıyordum. Küt diye ses duydum.
Allah Allah.
Ön tarafı <laughs> kaldırıma çarpmışım.
Allah Allah.
Onu <laughs> hesaplayamamışım. Öyle bir şey oldu. Baktım ama hiçbir şey yok yani önde.
Peki o ilk sesi duyduğun an ne hissettin?
Ya
Vücudun sana nasıl bir reaksiyon gösterdi?
aslında çok fazla bir şey olmadı çünkü yani profesyonel bir çarpıcı olduğum için
<laughs>
çok bir şey hissetmedim yani. Şey oluyorsun biraz, ya acaba çok şey oldu mu? Masraflık bir şey oldu mu?
Onun tedirginliği oluyor.
Ve insan onlardan korkuyorsun tabii ki.
O da ne kadar acı değil mi masrafı düşünmek?
Haklı olarak korkuyorsun yani.
Ya benim yaptığım ilk kaza bundan biraz daha büyük çaplıydı ama o kadar da büyük çaplı değildi.
Evet, anlatır mısın bize? Seninki biraz daha şeydi, evet.
Anlatayım evet. Bir de benim çok taze şofördüm ben yani. Ben arabayı Eylül'de aldım, Ekim'de <laughs> kaza yaptım. Ya ben yaptığım kazada bir göbekten sola dönecektim.
Ya nazar çıktı ya. Hı hı.
Ya yukarıdan gelen adamı görmedim. Daha doğrusu o inene kadar ben geçerim sandım.
Hı hı.
Onun arka sol tekerine çarptım. Tam arabayı kaldırırken küt etti, bayağı küt etti. Benim zaten ön kaput biraz göçtü. Ön kısmı, en ön kısmı göçtü. Farım kırıldı.
Hı hı.
Ben mesela o ilk anı hiç unutmuyorum. Bir de benim talihsizliğim, yanımda annem vardı. Hem bir aylık yeni şoförsün, yeni ehliyet almışsın.
Hmm.
Zaten onun tedirginliği var.
Evet.
Bir de yanında annem varken kaza yapıyorsun. Şimdi bak orada mesela atıyorum ben haklı olabilirim. İşte döner kavşağın içindeyim ya mesela, benim geçiş önceliğim var, sallıyorum.
Evet.
Ama o an onu idrak edemedim. İlk kazam olduğu için mesela arabadan indim, elim ayağım titredi. Hemen ilk şey şu cevabı verdim. Abi özür dilerim, <laughs> hakkınızı helal edin. Abi ne olur affet işte, kusuruma bakma diye adama yalvarmaya başladım.
Evet.
Adam da ne yaptı? Sıkıntı yok kardeşim dedi. Sen yeni yeni şoför müsün dedi. Anladı herhalde özür dileyince hemen.
<laughs> <laughs> Hatalı olduğu halde özür dileyen birini görünce.
Evet. Çünkü ne yaptı? Hemen benim arabamı aldı. Hani hiç öyle ama fotoğraf çekelim, polis <laughs> gelsin, şu bu. Benim arabamı aldı, hemen biraz ileri çekti. Ben o ana ne aydınlanması yaşadım biliyor musun? Ulan dedim, bu hiç polisle falan uğraşmadı. Acaba ben mi haklıydım?
He,
Direkt benim arabamı aldı, oradan uzaklaştırdı. Çünkü onun arabasında da tekerine vurdum yani. Onun da o jant kapağı falan düştü.
evet.
Ama hiç uğraşmak istemedi.
Ya mesela sen öyle bir şey yapsan şimdi artık daha profesyonel diyelim yani. Az çok biliyorsun yani olayları.
Evet.
Hatta ya o anda da kuralları biliyorsun aslında ama daha taze olduğun için idrak edemiyorsun yani.
Tabii. Bayağı taze. Tabii bir ay kardeşim, bir ay.
Ya mesela öyle bir şey yapar mısın başka birine? Mesela diyelim ki adam karşı taraf haklı ve karşı sen hatalısın ve karşı tarafta da bayağı bir masraf var yani yazık.
Evet.
Çok kötü şeye girecek, masrafa girecek.
Evet.
Yapar mısın öyle bir şey? Gel kardeşim polise hiç bulaşmayalım.
O mu haklı?
O haklı evet.
O haklı, yapmam.
Yok şey <laughs> olarak söylüyorum. O haklı. Sen onun arabasını alıp gel kardeşim sen yeni şoförsün galiba.
Yok. Yok.
Çekelim sağa.
Ya ya şimdi
Tarzında bir şey yapmazsın yani. O kötü bir insan mı? Onu soruyor.
ya şöyle bir şey var. Şimdi ben mesela hani maddi anlamda çok böyle şey insanlar değiliz ki. Bak kendin diyorsun mesela arabanın kaldırıma değiyor, aklımız gidiyor. Ha masraf çıkacak diye.
Evet evet. Evet.
Ben mesela o kaza yaptım. Ben o arabanın o hasarlı halini bir sene, 1,5 sene kullandım. Çünkü yaptıramadım. Ha şöyle istesem yaptırırdım. Babam dedi git yaptır. Ama bana çok geliyordu 1000 lira, 1500 lira.
Yani
O biraz işte bizi geren o zaten.
sıkıntı. Tam tam nerede hasar vardı? Tam olarak anlatır mısın?
Tam hemen şimdi bak arabanın kaputu var ya.
Evet.
Ön kaputu. Sol farın hemen üstü biraz göçmüştü. Hemen üstü biraz göçtü içine.
Hı hı.
Sol far kırıldı.
Hı hı.
Onun dışında da bir şey yoktu zaten. Ben işte farını değiştirdim geçen sene Aralık'ta.
Hmm.
Ya geçen sene ya ondan önceki sene farını değiştirdim.
Peki sen dedin ya mesela ben haklıyım tarzında.
Evet.
Gerçekten haklı mıydın orada?
Ya bilmiyorum ya, benim sonradan öğrendiğim daha doğrusu böyle yuvarlak döner kavşaklarda bu o göbeğin içindeki kişinin geçiş önceliği varmış.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama bir yandan bizim yolun şöyle bir sıkıntısı var.
O öyle.
Bizim o göbek böyle yokuşlu yolun ortasında bir göbek. Yani benim geçiş önceliğim olsa bile yukarıdan gelenin aniden fren yapıp durması çok zor.
Evet.
O sıkıntı. Ya mesela ben geçsem o fren yapmaya çalışsa Allah korusun belki o takla atacaktı durmak için.
Evet.
Bizim yolun sıkıntısı o. Yoksa ya ben öyle sonradan duymuştum ama tabii tecrübe ya.
Neyse bunlar bir şey oluyor bize yani tecrübe oluyor.
Ha şimdi bakınca ya diyorum bu mu kazaymış?
Evet.
Hani tık etti ama bayağı elim ayağım titredi ya.
Bak üstümden atamadım.
Ya tabii ki tabii ki tabii ki insan stres oluyor.
Arabayı falan hatta satmayı düşündüm biliyor musun? Yok dedim.
Ciddi misin ya?
Ben dedim ben herhalde yapamayacağım.
Ama orada satsaydım bir daha araba kullanamazdım bence.
Kullanamam. Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim o işte aile büyükleri, arabası olanlar hep öyle söyledi.
Hı hı.
Bana dediler ki mesela kaza yaptım ya, hemen dedi ertesi gün git arabayla gez.
Evet.
Hiç öyle oturma evde.
Evet.
Arabaya ertesi gün hemen bin. Çünkü bir kere binmezsen bir daha binemezsin.
Ya gerçekten evet evet kesinlikle korkunca zaten bu ilk baştaki şey olayı da hani ehliyetini ilk başta alırsın böyle ya babanın arabasını kaçırsın veya eline geçirdiğin bir arabayı kaçırmaya çalışırsın ya.
Tabii.
Ya onu yapamazsan bence benim görüşüm öyle. Ya bir daha alamıyorsun arabayı korkarak sürüyorsun veya.
Ya bu
Ben direkt ehliyeti aldığımda elime araba ulaştığında direkt yani sürmeye çalışmış.
evet hatırlıyorum ben o günleri.
Hatta senle mi çıkmıştık bakalım?
Tabii tabii direkt o şey Peugeot'u alıp gelmiştin.
Evet,
Ehliyet aldığın zaman, yeni aldığın zaman.
evet,
Bilerek zaten hatta beni çağırmıştın ya. Birlikte gezelim şey yapalım diye.
evet, evet. Ama gerçekten mesela ilk ehliyeti alınca şey yap yani sizin evin oraya aşağı inene kadar yandı mı?
Yandı.
Evet yandı.
Bir ufak bir tedirginlik oluyor ya.
Bir tedirginlik oluyor böyle çok daha dikkatli sürüyorsun.
O da normal.
Şimdi aynaya mesela 5 saniyede bir 10 saniyede bir bakıyorsam o zaman böyle saniyede bir bakıyordum yani gözlerim sürekli sağa solu şey yapıyordu yani.
Tabii sürekli bakıyorsun. Ya benim
Şimdi biz çok profesyonel de değiliz yani o yanlış anlaşılmasın.
ama bence gayet iyiyiz.
Yani kötü de değiliz diye düşünüyorum.
Şu Ankara trafiğine adapte olduk.
Aynen.
Beni şey sen biliyorsun. Ben mesela evet kaza atlatıyorduk.
Evet.
Susun. Belki anlamaz burada olduğumuzu. Beni mesela sen şey biliyorsun. Ben üçüncü vitesten sonrasını asla atamazdım. Hatırla.
Evet.
Sadece 3 vitesle giderdim. 4-5 yoktu yani. Tabu gibi geliyordu. Lan ben nasıl kontrol edeceğim arabayı o hızla?
Evet. Bak tam konuşurken
Demek ki neymiş?
şey kameranın açısından dolayı aynayı tam şey yapamıyorum ya.
Olabilir.
Aslında biraz sıkıntı, tehlike.
İşte arkadaşlar sizin için girdiğimiz riskler bunlar.
Ama o da yani sağ taraftan sola doğru geldi. Yani bizde de aşırı bir şey değil.
Ya o bence biraz gereksiz hızlıydı ama.
Yok gereksiz hızlı değil yani şu an.
Hızlıydı hızlıydı.
<laughs> Hata onda arkadaşlar.
İhbar edin. <laughs> Biraz yaklaş da plakasını verelim.
<laughs> Hemen.
Ya bu tamamen şöyle şu cümle vardır bak onunla alakalı yani duymuşsundur hani konfor alanından çıkmazsan büyüyemezsin, gelişemezsin.
Evet.
Konfor alanından çıkmak lazım. Kötü bir şey de yaşasan, iyi bir şey de yaşasan çıkmak lazım ya. Rahat olduğun yerde gelişemezsin hayatta. Hiçbir alanda gelişemezsin.
Kesinlikle.
Biraz rahatsızlık çok iyi.
Ben mesela araba konusunda bu offroad yapanlara çok özeniyorum mesela.
Çünkü ben de özeniyorum.
Çok çok istiyorum ya offroad'a böyle çıkmak, dağ tepe gezmek böyle çok güçlü bir arabayla.
Bir de bu deprem bölgesine gittiler. Duydun mu bilmiyorum. Offroad kulüpleri.
Offroadçular mı gitti?
Aa bu adam bayağı sıkıntılı adammış Kadir.
Niye?
O şey tarafına gidiyor ya bu yol.
Hmm. Şey burası bu arada şey kütüphane tarafı. Cumhurbaşkanlığı Kütüphanesi diye geçiyor.
Evet.
Değil mi?
Herhalde evet. Neden bahsediyorduk? Offroadçulardan bu deprem bölgesine gitmişlerdi şey için. Bu ulaşılamayan köy yollarına falan.
Evet.
Onların arabaları
Şuradan elini çeker misin Furkan?
40 kalbim Kadir. <laughs> Takipçilerin önünde hor gör aşağıla. Ha, sana da eyvallah.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Hemen şu bak bacaklarımı hemen sağ tarafa çekeceğim. Tripli manita hareketi.
Trip modu açıldı.
Yol boyu konuşmayacağım.
Evet, ne anlatıyordun?
Heh, hemen devam ediyorum. Bu offroadçular deprem bölgesinde mesela ulaşılamayan köylere ulaşmak için o kadar güzel ki o his de çok güzeldir eminim.
Evet.
Araba mesela ondan araba çıkıyor her yola.
Evet. Kesinlikle.
Bu da böyle bir anım. <laughs>
Vallahi.
Evet, şimdi neredeyiz? Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz.
Şimdi Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz arkadaşlar. Şu arkadaşlar önümüzden çekilirse eğer. YouTuber'ın önünü kapatıyorlar. <laughs> Hemen linçleyelim. Ekşi Sözlük'te bir başlık açalım.
Maalesef ülkemiz böyle arkadaşlar. Herkesin önünü kapatmaya çalışıyorlar.
Orman çiftliğine girmedik. Atatürk Orman Çiftliği'ne.
Evet, duyar kastı.
Evet.
Neden girmedik peki? Yani sana engel olan şey ne?
Yani gir.
Ana sebep ne? Ne tuttu seni? Buraya kadar geldik de oraya girmedik.
Yani bir gösterelim istedim sadece Furkancığım.
Bayağı güzel gösterdik bence. Artık herkes buraya hakimdir.
Evet, kesinlikle hakim.
Yabancılık çekmez. Arkadaşlar zaten Atatürk Orman Çiftliği'ne gidip bizim adımızı verirseniz size ekstra indirim yaparlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Söyleyin. YouTuber Kadir ve Furkan.
Bu arada şanslıyız. Çok trafiğe denk gelmedik. Gayet akıcı.
Evet evet, gayet güzel.
Aa, bak yeşil yandı.
Aa, işte bak.
Arka biz olacağız arkadaşlar.
Olacağız.
Şu an 1000 abone geliyor.
Milyon geliyor.
<laughs>
Milyon geliyor arkadaşlar.
Yavaş Kadir'cim istersen. Fazla hızlı gitmeyelim.
Yavaşım zaten.
Takipçilerimizin önünde tartışalım mı? Uzaylıların önünde. <laughs> Aşk.
<laughs> Uzay.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Bu kadar.
Bu kadar.
<laughs>
Bayağı heveslendik gerçekten abone falan gelince. Normalde aboneler çünkü bizim kendi çevremizdi yani.
Evet.
Yok abim olsun, yok Furkan'ın şeyi olsun.
Yandı. Yeşil.
<laughs> Yedek kanalı olsun.
Ya bu
Sen şeyi anlatmadın ama ya.
ne? Hemen anlatayım.
Bu YouTuber'lık tecrübeni anlatmadın.
YouTuber ya arkadaşlar, bunu herkes bilmez. Şimdi YouTuber olmak bambaşka bir şey. Özellikle bizim Türkiye gibi ülkede. Şimdi Kadir benden rica etti ya, ben işte YouTuber olmak istiyorum, bana hani yoldaşlık yapar mısın diye. Ben tabii ki yaparım yani, biz eski toprağız. Benim tamı tamına 34 abonem vardı.
Evet. 34. <laughs>
Yok, bir ara 41'e kadar çıkmıştı da sonra işte tepki olsun diye herhalde <laughs> takipten çıktılar beni. <laughs> Hani video çekmediğim için.
Ama senin videolar da gerçekten güzeldi. Ben eğleniyordum yani.
Ya işte bizim aslında ben şunu söyleyeyim, öncelikle şunu belirteyim.
G ile ama.
Arkadaşlar bu bizim için <coughs> yeni bir şey değil. Bunun yani neredeyse herhalde 3-3,5 yıllık bir mazisi vardır. Arka planı vardır bu işin.
Hatta daha da arka planını şey yaparsak yani araba dışındaki arka planını çok daha eskidir.
Yani, tabii doğru. Tabii canım. Biz lise zamanından beri rahat vardır.
Rahat bir 10 yılı vardır bence. Bu YouTube'a girme serüveniyle ilgili.
İşte 10 yılı var. Düşünün ne kadar şeyiz yani.
Yani sürekli seviyoruz yani. Böyle şeyler yapmayı istiyoruz daha doğrusu.
Tabii ikimizin de işte arabası olduktan sonra bu sefer bu alana yöneldik daha çok. Ya dedik arabamızla böyle videolar çekelim, gezelim, tozalım, sohbet edelim.
Evet.
Çünkü kendi sohbetimizi seviyorduk.
Aslında biz şey videolarını da denedik yani.
Ne videolarını?
Oyun videoları hatta
Aa evet. Lise kaçtaydık?
nedir ona?
Lise 3'teydik herhalde. Oyun videoları. Hem de bayağı kalabalıktık.
Evet evet. Ya ondan da eskisi var. Lise 3'ten de.
Yani bir YouTube kanalımız vardı hatırlarsın. YouTube kanalında kaç kişiydik?
Evet evet.
1, 2, 3, 4, 5 kişiydik.
Kim?
İsimlerini söylemeyelim de sonra şey telif hakkı falan. <laughs> Çünkü o milyon milyon abonesi.
Evet. Arkadaki arabalar ne düşünüyor acaba bizim hakkımızda? Şu an kamera açık.
Valla şu an bence kurallara bak bu çok güzel psikolojik baskı biliyor musun? Ben önümdeki arabada kamera görsem bir kendimi toparlarım. Aman işte darlamayayım, kurallara aykırı bir şey yapmayayım, ne olur ne olmaz bu çocuk YouTuber'dır.
Evet. Kesinlikle.
Bence güzel bir sosyal deney oluyor.
Güzel bir darlama şekli.
Evet.
Biz darlıyoruz aslında.
Tebrik ediyorum seni. Şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Yani biz 2015-16 zamanları YouTube'a girdik. Resmi olarak yani bu YouTube'a girdik. 5 kişiydik. Gereksiz bir kalabalık, bir gaz. Hangi oyunları yüklemiştik Kadir?
Minecraft vardı.
Ben Football Manager 2015 çekiyordum.
Football Manager vardı.
İnanılmaz eğlenceliydi. <laughs> 35-40 dakikalık.
İnanılmaz inanılmaz. Evet.
Sen ne çekmiştin?
Minecraft.
Minecraft. Diğer arkadaşlarımız ne çekmişti?
Ondan sonra bilmem ne Punch diye bir oyun vardı herhalde.
Bizim videosu çok meşhurdu hatırlarsın. Bir soygunlu Payday.
Payday. Payday videosu vardı.
Payday videosu o patlayan videomuz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ama kendi aramızda patladı.
Kendi aramızda patladı evet.
Açıp açıp gülüyorduk.
<laughs> Güzel günlerdi. Şöyle bakınca gerçekten.
Ben çok özledim lise günlerini. Ya lise günlerini özlemeyen yoktur herhalde.
Ulan
Özellikle bizim gibi meslek lisesinde okuduysa.
yani maşallah. Evet biz meslek lisesi mezunuyuz.
Ama meslek lisesinin tillahı.
Valla. Biz buradan sağ mı dönecektik?
Kardeşim ben orta yoldan yine <laughs> biz devam edelim. Sağ sol, şimdi insanların önünde sağ sol tartışması yapmayalım.
Düz devam edelim. Peki peki peki.
Türkiye o günleri geride bıraktı.
Peki. Doğru söylüyorsun peki.
Ya biz
Videomuzu da aslında yavaştan kapatabiliriz.
kapatalım istiyorsan nasıl kapatacağız?
Yani
Ben uzanamam. Çok kapatırım kameranın önünü. Sen daha müsaitsin. İstiyorsan ileride bir sağa çek.
evet öyle yapalım.
Ne oluyor şu an?
Yok, sağ serbest herhalde bu abi, o yüzden biraz sola geniş geldi de.
18 dakika olmuş video.
Gayet yeterli bence süresi de.
Gayet yeterli.
Zaten diğer videolar da aşağı yukarı bu boyutta. Ya şimdi bizi bıraksanız zaten konuşuruz dakikalarca da.
Aynen fazla. Ya bizi bıraksanız biz uzun yola çıkma şansımız olsa arkadaşlar.
Hepsini evet.
Yani gerçekten
Ya çoğunu hemen tüketmek istemiyoruz böyle. Sindire sindire.
evet, yani gerçekten uzun yola çıkma şansımız olsa o videoları daha böyle vlog tarzında çekmeyi düşünüyoruz yani.
Çok da uzun sarmaz sıkar. Aynen, aynen öyle.
Böyle tek sürümlük değil de
Aynen öyle.
onlar daha eğlenceli olur. Yediğimizi, içtiğimizi, böyle denediğimiz şeyleri, her şeyi beraber göreceğiz arkadaşlar.
Bayağı eğlenceli olur ya. Yok öyle bir şey. Evet, biz hani liseden beri zaten her şeyimiz, hani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi.
Evet.
Hala da gitmiyor. Çok da şükürler olsun. Bak mesela dostluktan falan da konuşabiliriz daha sonraları.
Evet.
Aynen.
Şimdilik bu videoyu burada bitirelim.
Şimdi
Videomuzu burada bitiriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.